Masajlar burada ne kadar, onlara bakalım. Bak, yağlı diyor, oil masaj diyor. Abime bakın, burada doğal protein abi. Doğal protein akreplerimizi satıyor. Görüyorsun değil mi? Görüşürüz de kendinize. Türkiye'ye görüşürüz. How much? beş yüz, beş, beş yüz bahta satıyor burada. Herhangi bir şekilde dolardan çevirme yapmıyor. Kurdan bir değiştirme yapmıyor. Direkt baht olarak T L'ye çevirip size veriyor. Sadece bu banka yapıyor. Dostlarım, biliyorsunuz neredeyiz? Bangkok'u keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün Bangkok'un Khao San bölgesindeyiz. Khao San bölgesi Bangkok'un en sakin bölgelerinden bir tanesi. Sakin derken eğlencenin olduğu sokaktayız. Khao San Road diye geçiyor bu şu anki olduğumuz bölge. Buranın özelliği sadece Avrupalılar buraya geliyor. Avrupalıların yeri. Yani burada daha çok göreceğiniz insanlar Avrupalılar ve sırt çantalı gezginleri göreceksiniz. Yani bir Pattaya gibi, bir Phuket gibi Taylandlı kızlar harici burada Avrupalı kızları göreceksiniz bol bol. Şimdi biz de bu sokağa gezmeye başlayacağız. Hemen sokağın başında bakın burada çok lezzetli mi lezzetli bir timsahımız var. Abim burada böyle timsah etini barbeküde pişiriyor. Brother, how much? Bak abim burada küçük diyor, medium boy diyor, yüz elli baht diyor. Large'ı da iki yüz. Bence fiyatlar Pattaya'ya göre çok çok uygun. Şimdi biz devam edelim gezmeye. Burada bir de şöyle fiyatlar gerçekten hani bir Pattaya bir Phuket'e göre fiyatlar gerçekten çok çok uygun. Hani gelip burada alışveriş yapabilirsiniz, gezebilirsiniz. Burası Khao San'ın eğlence mekanlarının olduğu sokak. Burada çok fazla eğlence göreceksiniz ama burada göremeyeceğiniz tek şey Taylandlı kızlar harici Avrupalı kızları göreceksiniz. Yani sanki Tayland'da değiliz de Avrupa'ya gelmişsiniz gibi. Yani bizim oranın bir Marmaris'i gibi düşünebilirsiniz. Marmaris sokakları. Orada da genelde aynı burayı oraya benzetebilirsiniz. Şimdi bak abim burada. Bak bak bak. Wow. Abim burada böcekler böcekler akrepleri satıyor. Çok canlı bir yer burası. Şimdi yılbaşı da geliyor biliyorsunuz. Yılbaşı geliyor. Daha da buranın eğlencesi artacak. Burada çok fazla güzel kutlamalar olacak. Onun hazırlıklarını yapıyorlar. İşte biliyorsunuz kırmızı yılbaşının paha biçilmez şeyi. Kırmızı çamaşırlar, kırmızı kıyafetler de satışa sunuluyor. Bakın böyle burada isterseniz tişörtler var böyle. Pablo Emilio Escobar. Abi bu benim adamım işte ya. Hello. Comago, El Helago. İspanyolcayı da öğreniyorum bu arada. This is Pablo Emilio Escobar. Bu adam favorim ya. Bu adamı seviyorum.
Şu an görüyorsunuz sokakta zaten hiç Taylandlı gör yani zaten Taylandlı yok sokakta. Yine böyle bir eğlence mekanı var. The One Up. Bu mekanı tavsiye ederim. Güzel, sakin böyle eğlenceli, hani birazcık daha rahat, salaş bir mekan. Abi burada bak mesela e, kıyafetler, çantalar var mesela. Bunun fiyatları nedir mesela bak. The North of Face diyor. Abim burada orijinal mi satıyor? Bro, how much this? How much?
One thousand.
one thousand. This is original?
Yeah, original.
Are you sure?
Yeah, original.
Original.
Made, original.
Huh?
Original Vietnam made.
Original. Where are you from?
Huh?
Where are you from?
Vietnam.
You, you, where are you from?
I'm from Myanmar.
Myanmar. Aa, orijinal diyor abim, bin liraya The North of Face'i satıyor. Baksana. Thank you. bin liraya orijinal diye abim tabi öyle bin liraya The North North Face'i falan alamazsınız yani. Abi gelin burada bak ne buldum. Bak burada ne var? Ablam burada tavuk satıyor bak. Tavuklar var böyle. Bunlara ya bir tık biz uzak kalıyoruz bunlarda. Hani sonuçta dışarıda ve hani bir tık sağlıksız şeyler ama ablam burada çok güzel bir ablamız. Sawadee. Bak abi burada tişörtler var mesela. Avrupalılar genelde çok alıyorlar. Mesela Tayland tişörtleri var. Fil biliyorsunuz Tayland'ın simgesi. Muay Thai Tayland'ın tek spor spora sahip olduğu etkinliklerden bir tanesi. Olmazsa olmazı. Bro, how much this?
two hundred baht.
two hundred baht.
Yeah.
iki yüz bahta satıyor abim burada. iki yüz baht. Bu ne abi? Bu pamuk mu? Bu ben çözemedim bunu tam olarak. Penye. Penyeymiş bu, iki yüz baht. Thank you bro. Fiyatı bilmiyorum. İyi bence. Normal şey yani. Tayland piyasasına göre. Yine burada bitkilerimiz var. İsterseniz hani bitkiler böyle. <laughs> Khaosan'ın yeşil ayı. Burada yani dilerseniz böyle. Ya sokak şu an daha saat erken geldik galiba. Bilmiyorum, daha başlayacak çünkü daha yıkıyorlar falan içeriği. Ama bu sokak yani işte dediğim gibi Pattaya'nın yürüme Walking Street'i gibi burada yani Bangkok'un Khao San Road'ı. Burada alacaksınız elinize bir soğuk Coca-Cola'yı. Ondan sonra mis gibi buz gibi böyle içeceksiniz onu. Kendinize geleceksiniz yolda yürürken. Bakın Avrupalılar harici bir de burada Ruslar da çok fazla var. Sadece Avrupalılar olarak düşünmeyin. Ruslar da çok ağırlıklı olarak burayı tercih ediyor. Ve burada hani Çinliler de fazla yok.
Yine salaş takılabileceğiniz bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri bu cadde varmış. Burada da gelip takılabilirsiniz. Hemen sokakta abime bakın, burada doğal protein abi. Doğal protein akreplerimizi satıyor. Görüyorsun değil mi? Yakından böyle gösterebilir miyiz? Böyle.
Spiders.
How much?
one hundred baht for one.
yüz var. Bir tanesi yüz bahtmış. Gayet ucuz. Burada tarantula var mesela bir tane de. Bro, uh, bak bu küçüğünü diyor elli bahta diyor veririm diyor ben sana diyor.
Maybe one have small one. Yummy, yummy.
Bro, uh, I'm not sure I never try. I'm, I'm scared.
I I eat you okay.
But thank.
No, no poison, no poison.
Bak abim burada böyle yiyor böyle. Bro, I'm not sure ya. Thank you so much. Thank you.
No poison, no, no problem.
Kop. Yeah, yeah, I'm, thank you so much. ขอบคุณครับ. Abim ısrar ediyor da ben şimdi denemeye korkuyorum bunu. Burada yine güzel kızlarımız var. Hello. Can you, where are you from?
From here, from Thailand, yeah.
You're from here. Oh, Tayland'ı bulduk bakın. Görüyorsun, normalde Taylandlı yok de.
Hi. Hi guys.
What, what are you doing here?
I just um grab a just grab a drink tonight maybe.
Traveling.
Yeah.
Ah, here, huh?
Yeah.
Normally where, where do you live? In Bangkok?
Um no, I actually from somewhere else, another state, but um I work in California, just arrived today to Thailand.
You work in California.
Yeah, in California.
Wow. Bakar mısınız? Kaliforniya'da çalışıyormuş kendisi. You live California.
Hi there. Yes.
How long do you stay there?
I've been there for four years. Just come back to visit home.
Visit home, huh? Four year.
Yeah.
After when will you come back?
I'm sorry?
When will you come back to California?
Um, I'm gonna stay here for three weeks and then go back around maybe December twelfth.
Ah, can you follow follow? You can see yourself my YouTube channel.
Oh, I do not.
Maybe.
Oh, yeah, yeah. On the YouTube, you say?
Or YouTube or Instagram.
I do not have the Instagram. I'm sorry. I have the YouTube.
Bakın. Oops, be careful. Kendisi Kaliforniya'da yaşıyormuş. Hemen ne yaptık? Takip ettik. Siz de takip edersiniz. Böyle. I'm doing a YouTube and on also Instagram vlogger. I'm making a vlogger. No, no. Do you know Turkey?
Um, he told me Milaba.
Merhaba.
<laughs> Milaba.
Bak bak. Türkiye erkek arkadaşı varmış önceden, merhabayı da öğrenmiş. O zaman böyle de merhaba, görüşürüz de kendinize.
<laughs> Milaba. <laughs> Hi.
Türkiye'ye görüşürüz. I will maybe we will meet there.
Okay, good night, guys.
Okay. Have a nice day. Ya bakın, Taylandlı yok dedik. Taylandlı yok ama bak kendisi Kaliforniya'da şey yapıyormuş, yaşıyormuş. dört yıldır ziyarete gelmiş. üç haftalık, sonra tekrardan geri dönecek. Kendisini izlemesini söyledim. Ya burada çok fazla akrep falan, tarantula görüyoruz. Bunları sokağa devam ediyoruz. Canlı müzik var böyle dilerseniz. Devam edelim. Burada da canlı müziğimiz var.
Happy hour.
Mutlu saatler.
Burada yine Tayland'ın olmazsa olması fresh meyveler var. Dilerseniz böyle uyguna size mix yapabiliyor ablam. Yani ilginç, burada Taylandlı Kaliforniya'da yaşayan birine denk gelmek de enteresan. Onun dışında görüyorsun sokak zaten sadece kıyafetler, onun dışında eğlenceler var. Bir de bunun üst sokağı var. Bu üst sokağında da göreceksiniz daha kafeler falan takılmalık yine yerler var. Orayı da birlikte göreceğiz. Telif yemeyelim burada müziğe. Tamam abi. Kaç? Sokağın Khao San Khao San Road'un e, sokağının sonuna geldik dostlarım. Bu sokak böyle. Bir de bu sokağın üst tarafı var. Üst tarafında da böyle daha çok kafeler yoğunluklu. Onları da şimdi oraya da çıkacağız. Orayı da birlikte görelim. Görmenizi istiyorum. Abim burada pong pong yapıyor. <laughs> Abi herkes eğleniyor burada işte. Yani Bangkok'ta da böyle bir yerde var yani, bilginiz olsun. Ben diyorsanız ben Avrupalılarla takılacağım. Hani Avrupalıların olduğu yeri görmek istiyorum derseniz de Bangkok'ta böyle de bir yer var. Abi çok fazla akrep görüyorum ya. Canlı müziği de var ablam burada böyle. Bakın bayan kıyafetleri var böyle. Dilerseniz bunları çok giyiyorlar böyle Avrupalılar. Bunların fiyatları ne kadar acaba? Kim bakıyor buraya? Bakan bakacak. Bro, how much? beş yüz, beş, beş yüz baht'a satıyor burada abim. The same, same price. Bunlar hepsi beş yüz bahtmış. Yani ortalama bir altı yüz yedi yüz T L falan geliyor. Biliyorsunuz baht değer kaybediyor. Değer kazanıyor T L karşısında. Maalesef ki böyle bir durum da var. Ona göre değerlendirme yaparsınız. Turkish döner, döner kebap. Abi lezzetimiz buraya da gelmiş ya. Türk döneri burada. Abim burada kaç? seksen liraya döner yiyoruz. Türkiye'de bunun fiyatı kaç paradır sizce? Bakın dürüm, döner dürüm seksen baht diyor. Yani ortalama yüz T L. Türkiye'de bir döner dürüm kaç para şu an? Yorumlarda belirtin. Ben de öğrenmek istiyorum. Uzun zamandır döner yemedim. Orada kaç para oldu ben de merak ediyorum. Burada seksen baht, yüz T L.
Döner kebap ha.
Döner ki abi, abi selamlar, merhaba.
Selam aleyküm. Nasılsın?
Neresi? Ya abi sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Neresi? Where are you from? Neresi?
Alman.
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 Aa.
Hepsi, hepsi Türk dedi Alman.
Bak bak Alman Türk abimizi bulduk buradan. Selamlar abi, görüşürüz.
Dostlar burada Almancılar da çok var. Dedim ya Avrupalılar var. E bizim Türklerimiz de biliyorsunuz Avrupa'dalar. Onlar da çoğunlukla buradalar tabii. Bunları da görmek mümkün. Burası bambaşka bir dünya ya. Avrupa'nın buraya taşınmış halini düşünebilirsiniz. Şimdi üst sokağa geçeceğiz. Orayı da görelim birlikte. Şimdi Khao San Road'ın üst caddesine geldik. Burası da daha sakin, böyle kafelerin olduğu caddeler böyle. Arkamdan da görüyorsunuz zaten. Burası yürüme yolundan ziyade yani daha çok kafa dinleme. Onun dışında oturup yani görüyor. Avrupalılar zaten biliyorsunuz keyifçi adamlar böyle. Geliyor şampanyasını işte şarabını alan burada oturuyor kafelerde. Ama bakın hep Avrupa'nın yine emeklileri gelmişler buraya. Genelde emeklileri daha çok gelmişler bu tarafa. Alt tarafta da backpackerlar yani sırt çantalı gezinler. Ablalarımız burada masaj yapıyor bakın. Direkt masaj. Masajlar burada ne kadar onlara bakalım. Bak yağlı diyor, oil masaj diyor. Yarım saati iki yüz elli baht diyor. Sırt masajı iki yüz diyor. Mesela Thai masaj yokmuş zaten. Foot ayak masajı yüz seksen. Fiyatlar bence gayet uygun. Yani bir, bir Pattaya, bir Phuket'e göre fiyatlar çok çok iyi, uygun burada. Yine burası da salaş mekanlar var. Sakin. İşte dediğim gibi daha çok işte geliyorlar insanlar, hani oturuyorlar, kafa dinliyorlar. Dostlarım şimdi buradan karşıya geçtik o caddeden. O caddenin bir de bu yol boyunca devam ediyor. Burada bakın Krungsri. Bu banka bak, bu banka. Bu bankaya geldiğiniz zaman bu bankada herhangi bir şekilde dolardan çevirme yapmıyor. Kurdan bir değiştirme yapmıyor. Direkt baht olarak T L'ye çevirip size veriyor. Sadece bu banka yapıyor. Bilginiz olsun. Krungsai geldiğiniz zaman bu bankaya geliyorsunuz. Bu bankada paranızı çevirirseniz hiçbir şekilde kurdan etkilenmiyor. Direkt T L'den bahta çevirip iki yüz elli baht ödemesi var. Bu zaten bütün bankalarda var. iki yüz elli baht veriyorsunuz. Paranızı bu bankadan çekebilirsiniz kredi kartınızda. Bilginiz olsun. Diğer bankalar dolardan çeviriyor. Ekstradan bir dolar kurundan kırıyor. Dolardan çevirdikten sonra onu tekrar bahta çeviriyor. Ve bu da sizin çok düşük baht almanızı sağlıyor. O yüzden bu bankayı tercih etmenizi tavsiye ediyorum ben size. Sokağın karşı tarafı ya burası tamamen e, Avrupa sokakları gibi, yani çok sakin. Avrupa'nın emeklileri işte gençleri geliyorlar burada takıyor, takılıyorlar, eğleniyorlar. Ama e, bir Pattaya canlılığını beklemeyin burada.
Videoyu burada bitirmek istiyorum. Artık videonun sonuna geldik. Teşekkür ediyorum. Videoyu izlediğiniz için umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu şu aşağıdan şöyle abone tuşuna basıp bir de yukarıdan böyle beğeni tuşuna basıp desteklerseniz, güzel yorumunuzu eksik, eksik, eksiltmezseniz, bakın konuşamadım da, eksiltmezseniz, güzel yorumunuzu esirgemeyin benden. Çok mutlu olurum. Başka bir gelirim yok. YouTube candır. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Yorumlarda belirtin. Döner fiyatını da bekliyorum sizden. Yeni yılda geliyor. Yeni yılda bu caddeler nasıl olacak bilmiyorum. Belki turlarız yine birlikte. Görüşmek üzere.